Merhaba, ben Müjde Unustası, Arkas Holding Kültür ve Sanat Direktörüyüm. Arkas Deniz Tarihi Merkezi'ne hoş geldiniz. Arkas Deniz Tarihi Merkezi iki bin on iki senesinde ziyarete açıldı. İsminden de anlaşıldığı üzere denizcilikle ilgili bir sanat merkezi burası. Arkas Holding olarak ana faaliyet alanımız zaten denizler, deniz taşımacılığı. Dolayısıyla iki bin on iki senesinde ikinci sanat merkezimiz olarak İzmir Bornova'da burayı İzmir'in kültür ve sanat hayatına armağan ettik. Yapı on dokuzuncu yüzyıl ortalarına tarihlenen bir yapı. Arkas Deniz Tarihi Merkezi hem bahçesi hem etrafında yer alan tarihi yapılarla birlikte Bornova'nın en güzel köşelerinden birini oluşturuyor. Üç kattan oluşan bir yapı. İçeride tamamı Arkas koleksiyonundan denizcilikle ilgili resimler, gemi antikaları ve gemi modelleri bulunmakta. Arkas koleksiyonunda tablo, heykel, cam, halı, gemi modelleri gibi çok farklı bölümler var. Bunlardan özellikle denizcilikle ilgili olanları iki bin on iki senesinden beri Arkas Deniz Tarihi Merkezi'nde ziyaretçilerle buluşturuyoruz. Burası kendi alanında aslında Türkiye'deki az örneklerden bir tanesi. Özellikle tablolar açısından ele alırsak Türkiye'den ve yurt dışından önemli sanatçıların denizcilikle ilgili yapmış oldukları tablolar var. Bunların arasında tarihte öne çıkan gemiler, önemli deniz muharebeleri, tersaneler, Avrupa'nın önemli liman kentleri gibi tablolardan oluşmakta. Gemi eskileri çok çok önemli. Merkez farklı odalardan meydana gelmekte. Ziyarete geldiğiniz zaman da zaten kronolojik bir tarih yolculuğuna çıkıyorsunuz aslında. Milattan önce üç bin senelerinden başlayarak antik dönemdeki gemiler, o, o dönemde deniz ticareti nasıl yapılırdı, yükler hangi gemilerle Ege'de ve Akdeniz'de taşınıyordu, bunları görerek ziyarete başlıyoruz. Ardından tabii ki yeni dünyanın keşfi, Kristof Kolomb'un gemileri. Daha sonrasında denizcilikte Avrupa'da yine kullanılan bin altı yüz bin yedi yüzlü yılların mühim gemileri. Bunların arasında yine krallara hizmet etmiş olan önemli gemiler bulunmakta. Üst katta özellikle hemen yukarı kata çıktığınızda Trafalgar Savaşı'nın büyük bir dioraması yer alıyor. Bu savaş tabii Avrupa savaş tarihi, Avrupa tarihi açısından çok önemli bir savaştı. Fransa ve İngiltere arasında gerçekleşti. İngiltere'nin galibiyetiyle sonuçlandı. Dioramanın yanı sıra Victory gemisi bu muharebenin kazanılmasında son derece önemli olan ana gemi. Amiral Nelson'un ölümünü resmeden, o önemli sahneyi gösteren çok güzel bir tablo yine üst katta görülebilir. Buharlı gemilerin tabii ki e, icadı olması denizcilik açısından çok önemli bir dönüm noktasıydı. Biz bu sebeple bir odamızı da buharlı gemilere ayırdık. Yavaş yavaş yirminci yüzyıla geldikçe önemli büyük yolcu gemileri, transatlantikler, kraliyet yatları erken yirminci yüzyıldan ve tabii ki günümüze kadar uzanan bu serüven büyük konteyner gemileriyle nihayetleniyor. Dolayısıyla denizciliğe ilgi duyan, deniz ticaretine ilgi duyan, bu alanlara merakı olan herkesin severek gezebileceği bir müze. Bizim yurt dışından da ziyaretçilerimiz oluyor. Özellikle işte Google'dan denk geldiklerinde hani Türkiye'de, İzmir'de böyle bir müze olduğunu duyan Arkas Deniz Tarihi Merkezi içerdiği koleksiyon itibarıyla denizlere ve gemicilere, gemiciliğe merak duyan herkesin büyük bir ilgiyle gezebilecekleri bir mekan. Arkas Deniz Tarihi Merkezi pazartesi günleri hariç her gün on ve on sekiz arasında ziyaret edilebilir. Önden rezervasyon yaparak rehberli e, turla da Arkas Deniz Tarihi Merkezi'ni gezmek mümkün. Arkas Holding olarak İzmir'in nitelikli tarihi yapılarının korunarak gelecek nesillere aktarılmasını çok önemsiyoruz. ArkasSanat çatısı altında faaliyet gösteren köşklerimizle de hem bu binaları modern günümüzün müzecilik standartlarında restore ederek içlerinde koleksiyonumuzdan önemli bölümleri sergileyerek İzmir'in kültür sanat hayatına katkı sunmaya devam ediyoruz. Arkas Deniz Tarihi özellikle denizcilik tarihine, deniz resimlerine merak duyan ziyaretçilerin çok ilgisini çekecek olan bir mekan. Küçükler için de özellikle son derece merak uyandıran, ilgi çeken bir deniz sanat merkezi. Özellikle gemi antikaları, dümenler, gemicilikte kullanılan çeşitli aygıtlar küçük ziyaretçilerimizin oldukça ilgisini çekiyor. Denizciliğe, denizcilik tarihine merak duyan tüm ziyaretçileri bekliyoruz.